Çok basit. İnsanları tanımanın en iyi yolu onların konuştuğu cümlelerin içerisinden ismi, özneyi atıyorsunuz ve kişi sanki kendinden bahsediyormuş gibi, zaten kendinden bahseder insanlar. Cümle başına ben koyuyorsunuz. Örnek vermem gerekirse. Bak şimdi sen ne yap biliyor musun? Ben ne yapmalıyım biliyor musun? Bence sen bu işleri bırak. Ben bazı işleri bırakmalıyım. Seni bazen birinin itmesi lazım. Beni ya da şey, şu da olabilir. Seni itmemi ister misin? Ya da beni bazen birinin itmesi lazım. Sorun şimdi mesela obua çalabilir miyim? Çalamazsın. Bugün fiyatı otuz binden başlayan bir enstrüman. Çalamazsın, alamazsın da. Alırsan göt olurum. Yani nedir? Kişi aslında kendinden bahsediyor. Aslında kişi kendini görüyor. Psikoloğa, psikoloğa gittiğiniz zaman size resimler gösterilir. O resimlerde herkes farklı şeyler görür. O resim seninle ilgili. Ne görüyorsan seninle ilgili. Bana mesela şimdi sorsanız deseniz ki Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanabilir miyim? Bilmem, Boğaziçi falan. Boğaziçi mi kaldı ya? Sakarya Üniversitesi'ni kazanabilir miyim? Kazanırsın. Çünkü ben kazandım. Japon dili edebiyatına çok merakım var. Okuyayım okumayayım mı? Japon dili edebiyatım var. Varsa oku. Ya da bilmem ne yapacaksın ki sonra, iş bulabilir misin? Nerede çalışabilirsin mesela? İş, iş şeyi var mı bunun? Karşılığı var mı? Yok. O zaman yapma. Yani nedir? Ben bunu yapamıyorum. Sen yaparsın diye de ödüm kopuyor. İnşallah da yapmazsın. <laughs> Viyana'ya geldiğimde bir kız bana demişti ki üniversiteyi bitirmen çok zor. Çok zor. Okulu en aşağı beş yılda bitirebilirsin dedi. Bilemedi. altı yılda bitirdim. Ama iki okul birden okudum ve kırk saatte garsonluk yaptım. Üniversiteyi evet bitirmek zor. Ama başka bir arkadaşım da dedi ki kendisi ilkokulda okul birincisiydi, işte fen lisesini kazandı, bilmem nereden burslar aldı, İsviçre'de okudu, zart yaptı, zurt yaptı falan. İnanılmaz başarılı bir çocuk. Bana dedi ki Melike burada okul dedi Türkiye'dekiler gibi değil. Burada sınav zamanı değil, her gün çalışman lazım. Her gün bir sınavın varmış gibi ders çalışman lazım. Onu yaparsan geçersin dedi. Şimdi zaten kendi de yaptığı bir şeyin üzerinden benim ne yapmam gerektiğini söylüyor. Kişi kendini biliyor yani. Bir arkadaşım vardı mesela. Kız beni bir gün gördü ve çığlık attı. Aa, dedi saçların dedi hemen boyamalısın. İki hafta sonra saçını boyadı arkadaş. Demek ki onun saçını boyamaya ihtiyacı varmış. Beni gördü ve bu ihtiyacını e, hatırladı. Geçen gün Kayıt Dışı diye bir program izledim. Beyinle ilgili bir konu vardı. Bir beyin cerrahıyla e, travma konusunda Uzman olduğunu söyleyen iki kişi işte karşılıklı konuşuyorlar. Ama daha çok cerrahın diğer adamı itin götüne sokmasıydı ana tema. iki saat boyunca on altı kez, en aşağı on altı kez ben beyin cerrahıyım, kapa çeneni <laughs> dedi karşıdaki adama. Haklı mıydı? Bence haklıydı. Ben üç yüz kitap yazmış olsam şu an oturduğum yerde otururum, havada konuşuyor olurum artık. Yani böyle dönerek konuşurum, siz beni yakalamaya çalışırsınız bir yerden. Yani diyor ki kapa çeneni diyor, ben burada beyin cerrahıyım. Yaz diyor, beyinde diyor şey, o gözün arkasında bir sinir varmış. E, ve o sinir sayesinde biz bazı anıları kaydediyoruz, e, anıları hatırlıyoruz vesaire. E, diyor hipokampus bilmem ne, yaz diyor, not al diyor burayı. Adamcağız <laughs> not alıyor. <laughs> Çok haklı. Türkiye'de biraz o tarz programlarda entelektüel e, sidik yarışı oluyor. Mesela diyor ki bin sekiz yüz yetmişlerde Nixon, bin sekiz yüz altmış dokuz, bin sekiz yüz altmış dokuz. Diğer mesela kişi de o da kendi çapında anlatmaya çalışıyor. Amerikalarda eğitim almış ve daha insanların anlayabileceği şekilde anlatmaya çalışıyor. Diğeri biraz kalburüstü kalıyor. Cerrah bir başladı konuşmaya. Önce biraz karşı taraf anlattı işte travma nedir falan filan, nasıl oluşuyor. Sonra beyin cerrahı bir başladı konuşmaya. Dedi ki yavrum dedi, senin bir makalen var mı? Şimdiye kadar yayınladığın bilimsel makale yok. Herhangi bir title'ın var mı? Yani doçentliktir, profesörlüktür. Hadi hiç hiçbir olmaz ordinarius. Var mı? Yok. Kaç okul bitirdin? Yok. Şimdi dedi ki önce kapa çeneni. Not al dedi oraya dedi. İşte beyinde bilmem ne siniri var dedi. Yaz dedi bunları, çalış dedi. Sadece beyin üzerine yazdığı kitap sayısı üç yüz. E, diğeri bunların hiçbirini yapmamış. Şimdi yapabilir tabii ki de. Aralarında belki otuz yaş falan var yani. E, diğeri onu da geçebilir. Şimdi mesela öyle insanların konuştuğu şeyleri dinleyin yani. İyi analizler yapıyordur çünkü o adam. Yani o adam ya bence sen bir şey söyleyeyim mi? Sen bu işi bırakmalısın demedi mesela. Sen şunu şunu okumalısın diyor. Saat diyor sabah beşte arayacağım diyor. Ders çalışıyor musun, çalışmıyor musun? Jack Nicholson bir gün yeni yetme bir yönetmenin setindeymiş. Kamera önünde başlıyorlarmış çalışmaya. Jack Nicholson kamera önünde, yeni yetme yönetmen de böyle ilk filmi falan işte. Demiş ki Jack Bey sağa bakar mısınız demiş. Jack Nicholson dönmüş demiş ki siktir git. <laughs> O kadar haklı ki. Şimdi Jack Nicholson'a ukala diyebilir miyiz? Çok haklı. Onun yapması ego caizdir. Yaz bunu. Not et bunu. Çalış, çalışırsın bunu, tamam sonra. Aslında bütün konuştuklarımda kendimle ilgili bilgi veriyorum.
Ee, bazı insanları da böyle mesela size gelip konuştukları zaman hiç telaş yapmayın. Söyledikleri sizinle ilgili değil. O kendinden bahsediyor aslında. Psikolojide tekrar konumuza geri dönersek kişinin, ben bunu terapiste anlatıyordum mesela. Şu, buna şunu dedi arkadaşım, bunu dedi bilmem ne falan filan. Kadın diyordu ki yani o kendinden bahsediyor. Sizde e, sizin daha iyi yaptığınız şeyleri o daha yapamıyorsa, yapmamışsa e, kıskançlığından onun egosu kendini hayati tehlikede hissediyor ve size bunları kusuyor. Yani ki ödü kopuyor sen bir şey yaparsın diye. Benim yapamadığım ve yapamayacağımı düşündüğüm hiçbir şeyi siz de yapamazsınız. Yani sizin yapamadığınızı düşünürüm. Sadece düşünebilirim bunu. Not edin, buraya çalışın. Sonra şey yaparız. Hadi bakayım.